Gerçek İslam'ın doğru anlaşılması ve uydurma dinin deşifre edilmesi açısından kader konusu. Gerçek İslam'ın doğru anlaşılması açısından ve uydurma dinin deşifre edilmesi için oldukça kritik bir konuya değinmek istiyorum. Kader konusu. Bu mesele, tarih boyunca yanlış anlaşılmış, kimi zaman çarpıtılarak kullanılmış ve İslam'ın özünden uzaklaştırılmış bir hale getirilmiştir. Bu yazıda kader konusunu farklı açılardan ele alacağız. İslam'da kader anlayışı. bir. Kur'an-ı Kerim'deki kader anlayışı. Kader, Allah'ın ilim sıfatından gelen ve her şeyin bir ölçü, düzen ve hikmetle yaratıldığını ifade eden bir kavramdır. Şu bir gerçek ki, biz her şeyi bir ölçüye göre, bir kaderle yarattık. Kamer Suresi ayet kırk dokuz. Kur'an'da kader, evrendeki her şeyin Allah'ın bilgisi dahilinde olduğunu ve hiçbir şeyin başıboş yaratılmadığını belirtir. Ancak Kur'an, kaderi asla insan iradesini yok sayan bir anlayışla sunmaz. Aksine, insanın özgür iradesine ve sorumluluğuna vurgu yapar. Size gelip çatan her musibet ellerinizin kazandığı yüzündendir. Allah birçoklarını da affediyor. Şura Suresi ayet otuz. İyilik ve güzellikten sana her ne yararsa Allah'tandır. Kötülük ve çirkinlikten sana ulaşan şeyse kendi nefsindendir. Biz seni insanlara bir Resul olarak gönderdik. Tanık olarak Allah yeter. Nisa Suresi ayet yetmiş dokuz. Allah, insanlara hiçbir şekilde zulmetmez. Ama insanlar öz benliklerine zulmediyorlar. Yunus Suresi ayet kırk dört. Gerçek şu ki, insan için çalışıp didindiğinden başkası yoktur. Necm Suresi ayet otuz dokuz. Kur'an'da kader, insanı sorumluluktan soyutlayan bir kadercilik anlayışını reddeder. Aksine, insanın iradesini kullanarak Allah'ın belirlediği ölçülere uygun şekilde hareket etmesi gerektiğini belirtir. Ona doğru yolu gösterdik. Ama isterse şükreden, isterse nankörlük eden biri olur. İnsan Suresi ayet üç. Şimdi, İslam tarihindeki farklı kader anlayışlarını inceleyelim. iki. Emevi anlayışında kader. Emeviler döneminde kader anlayışı, siyasi bir araç olarak kullanılmıştır. Bu anlayışta, insanlar üzerindeki zulüm, adaletsizlik ve haksızlıklar Allah'ın takdiri olarak sunulmuş ve halkın itiraz etmesi engellenmiştir. Emeviler, iktidarlarını meşrulaştırmak için kader kavramını kendi lehlerine yorumlamış ve şöyle bir düşünceyi yaymışlardır. Her şey Allah'ın takdiridir. Dolayısıyla yönetimimiz ve uygulamalarımız da Allah'ın iradesidir. Buna karşı gelmek, Allah'a karşı gelmektir. Bu anlayışa göre, insanlar başlarına gelen olaylar üzerinde hiçbir iradeye sahip değildir ve kader tamamen Allah'ın belirlediği şekilde işler. Bu görüş, insan iradesini ve sorumluluğunu neredeyse tamamen devre dışı bırakarak determinist bir kadercilik anlayışı oluşturmuştur. Böylece halk pasif ve itaatkar bir konuma itilmiştir. Bu anlayış özellikle, halkın zulme karşı çıkmasını engellemek ve siyasi otoriteyi güçlendirmek amacıyla kullanılmıştır. Bu sebeple Emeviler dönemindeki kader anlayışı, İslam'ın özgün kader öğretisini saptıran ve eleştirilere maruz kalan bir yorumdur.
Günümüz siyasal İslamcılarını bir yağlı kağıt gibi tarihin üzerine koyun, Emevilerin yansımasını açıkça göreceksiniz. Emeviler, bu kader anlayışıyla kendi siyasi iktidarlarını meşrulaştırmış ve zulmü din ile perdelemiştir. Bu durum, İslam'ın özgün kader öğretisinin çarpıtılmasıdır. Allah ile aldatma, dini zulme bir kalkan yapma, kadercilik anlayışıyla her durumdan sıyrılma ve hesap vermekten kaçma alışkanlıklarının temeli Emeviler dönemine dayanır. Siyasal İslamcıların beslendiği kökler de Emevilere uzanır. Dahası, dinci terör örgütlerinin de dayandığı damarın kaynağı yine Emevi zihniyetidir. Emeviler, yalnızca kader anlayışını değil, İslam'ın birçok öğesini değiştirmiş ve saptırmıştır. Bu süreç, İslam'ın saf halinin geniş kitleler, yani Müslümanların çoğunluğu tarafından bilinmesini ve yaşanmasını engellemiştir. Dolayısıyla, Emevi saltanatının etkisini ortadan kaldırmadan ve Kur'an'daki İslam'ı geniş kitlelere benimsetmeden, Müslümanlara bu gerçekleri kavratmak mümkün değildir. Bu konu, işte bu denli önemlidir. üç. Risale-i Nur'da kader anlayışı. İslam'ın temel inanç esaslarından biri olan kadere derinlemesine bir yaklaşım sunar. Bediüzzaman Said Nursi, kader konusunu hem akli hem de nakli delillerle açıklamış ve okuyuculara bu derin konuyu anlamada rehberlik etmiştir. bir. Kader nedir? Risale-i Nur'a göre kader, Allah'ın ilim sıfatından gelen ve her şeyin başlangıcından sonuna kadar ne şekilde meydana geleceğini ezelde bilip takdir etmesidir. Kader, Allah'ın sonsuz ilminin bir tecellisi olup, yaratılmış olan her şeyin bir ölçü ve düzen içinde var olmasını sağlar. Bu anlayışta, kainattaki her varlık ve olay, Allah'ın takdir ettiği bir plana uygun şekilde meydana gelir. iki. Kader ve irade ilişkisi. Bediüzzaman, kader ile insanın cüzi iradesi arasındaki ilişkiyi de detaylı bir şekilde ele alır. Risale-i Nur'da insanın cüzi iradesi küçük ve sınırlı bir güç olsa da, kişinin kendi fiillerinden sorumlu olduğu belirtilir. Bediüzzaman bu konuda şöyle der. Cüzi ihtiyari, bir sebebi itiadidir. Yani, insanın iradesi bir tercih aracıdır ve kader, bu tercihleri ilahi ilim çerçevesinde takdir eder. Allah insanın yapacağı işleri bilir, ancak bu bilgi insanın iradesini ortadan kaldırmaz. üç. Kader ve adalet. Risale-i Nur'da kaderin adaletle ilişkisi önemli bir yer tutar. Her şeyin Allah'ın hikmeti ve adaleti doğrultusunda yaratıldığı vurgulanır. İnsanların başına gelen musibetlerin ya da başarıların Allah'ın adaletinin ve rahmetinin bir yansıması olduğu ifade edilir. Özellikle insanın iradesine vurgu yapılarak, kötü fiillerin Allah'tan değil, insanın kendi tercihlerinden kaynaklandığı belirtilir. Hüsün ve hayır Allah'tandır, şer ise insanın suiihtiyarındandır.
dört. Kaderin hikmetleri. Kader inancının birçok hikmeti olduğu Risale-i Nur'da dile getirilmiştir. Bunlardan bazıları şunlardır. Teslimiyet ve sabır. Kader inancı, insanı başına gelen olaylara karşı sabırlı ve teslimiyetli olmaya yönlendirir. Her şeyin Allah'ın takdiriyle meydana geldiğine inanmak, kişinin ruhunda bir huzur oluşturur. İmtihan dünyası. İnsanların bu dünyada çeşitli zorluklar ve nimetlerle imtihan edildiği, kaderin bu imtihan sürecinde bir rehber olduğu belirtilir. Dua ve çaba. Kader, insanı tembelliğe sevk etmez. Aksine, kişinin dua ederek ve gayret göstererek kaderin hikmetine uygun şekilde hareket etmesi gerektiği vurgulanır. beş. Kaderin açıklaması. Levh-i Mahfuz ve Levh-i Mahv ispat. Risale-i Nur, kaderin anlaşılmasında iki önemli kavramı açıklar. Levh-i Mahfuz. Allah'ın ezeli ilmiyle her şeyi önceden yazdığı levhadır. Bu değişmez kaderdir. Levh-i Mahve ispat. İnsan iradesine bağlı olarak değişebilen kaderdir. Burada dua ve fiillerin etkisi önemlidir. Sonuç olarak, Risale-i Nur'da kader anlayışı, insanın iradesini devre dışı bırakmadan Allah'ın kudret ve ilmine teslim olmayı öğretir. Bu anlayış, kişiyi hem sorumluluğa teşvik eder hem de Allah'a güven ve tevekkül içinde bir hayat sürmeye yönlendirir. dört. Yaşar Nuri Öztürk'ün kader anlayışı. Yaşar Nuri Öztürk, kader konusuna cesur ve eleştirel bir yaklaşım getirmiştir. Ona göre, İslam'da kader inancı, zamanla çarpıtılmış ve pasif kadercilik anlayışıyla insanları sorumluluktan uzaklaştıran bir araç haline gelmiş ve kadercilik adı altında insan iradesini ve sorumluluğunu yok sayan bir anlayışa dönüşmüştür. Öztürk, Kur'an'a dönerek kaderin asıl anlamını açıklamıştır. bir. Kader, yaratılıştaki ölçü ve düzen. Öztürk'e göre, kader kelimesi Kur'an'da Allah'ın evrene koyduğu düzeni, ölçüyü ve yasaları ifade eder. Örneğin doğa kanunları, biyolojik yasalar, sosyal düzenler gibi her şey Allah'ın kaderine tabidir. Bu, evrendeki ilahi düzenin işleyişidir. iki. İnsanın sorumluluğu. İnsanların başına gelen olayların çoğu, kendi tercihlerinin ve çabalarının bir sonucudur. Kur'an'daki gerçek şu ki, insan için çalışıp didindiğinden başkası yoktur. N C M N Suresi ayet otuz dokuz bu anlayışın temel dayanağıdır. Yaşar Nuri Öztürk, bu konuda Kur'an'daki şu ayetlere vurgu yapar. Size gelip çatan her musibet ellerinizin kazandığı yüzündendir. Allah birçoklarını da affediyor. Şura Suresi ayet otuz. Allah insanlara doğru yolu göstermiştir, ancak seçim yapma özgürlüğünü onlara bırakmıştır. İnsan Suresi ayet üç. üç. Kadercilik eleştirisi. Öztürk, Emevilerin kaderi pasiflik aracı olarak kullanmasını eleştirir ve bu anlayışı Allah ile aldatma olarak tanımlayıp sert bir şekilde eleştirir. Ona göre, İslam'da kader inancı, insanı hareketsiz ve iradesiz bir varlık haline getirmek için değil, sorumluluk bilinciyle hareket etmeye teşvik etmek için vardır.
dört. Hangileri birbirine uyuyor? bir. Kur'an-ı Kerim ve Yaşar Nuri Öztürk'ün kader anlayışı. Yaşar Nuri Öztürk'ün kader yaklaşımı, Kur'an'ın özgün mesajına oldukça yakındır. Kur'an'da insan iradesine ve sorumluluğuna yapılan vurgu, Yaşar Nuri Öztürk'ün kaderi ilahi düzen ve insan sorumluluğu çerçevesinde yorumlamasıyla örtüşür. iki. Kur'an-ı Kerim ve Risale-i Nur. Risale-i Nur, kaderi insan iradesiyle uyumlu bir şekilde ele aldığı için, Kur'an'ın kader anlayışına paralel bir çizgi çizer. Risale-i Nur, insan iradesi ve Allah'ın takdiri arasındaki dengeyi savunur, ancak Risale-i Nur, Kur'an'ın kader anlayışıyla paralel olsa da kullandığı üslup ve detaylı açıklamaları nedeniyle yanlış anlaşılma potansiyeli taşır. Kur'an'da kader, daha sade ve net bir şekilde insan iradesi ve Allah'ın düzeni bağlamında anlatılırken, Risale-i Nur'da daha teferruatlı bir dil kullanılır. Bu durum, doğru ile yanlış arasında bir anlayış boşluğu oluşmasına neden olabilir. Dolayısıyla Risale-i Nur'u okuyan bir kişinin, Kur'an'ın temel ilkelerini rehber edinerek meseleyi değerlendirmesi daha sağlıklı bir yaklaşım olacaktır. üç. Emevi kader anlayışı. Emevilerin kader anlayışı ise hem Kur'an'a hem de Risale-i Nur ve Yaşar Nuri Öztürk'ün açıklamalarına zıt bir konumdadır. Çünkü Emeviler kaderi, insan iradesini tamamen yok sayan ve zulmü meşrulaştıran bir anlayışa dönüştürmüştür. Kader konusunun önemi. Bu karşılaştırmalar, kaderin nasıl yanlış anlaşılabileceğini ve dini istismar edenlerin bunu nasıl kullandığını açıkça ortaya koymaktadır. Kader konusunun doğru anlaşılması, İslam'ın gerçek mesajını anlamak ve insanları Allah ile aldatmadan korumak için kritik öneme sahiptir. Günümüz Türkiye'sinde üç farklı kader anlayışıyla karşılaşmaktayız. Bunlardan ilki, Emevilerin İslam'a ve Kur'an'a tamamen aykırı olan kader anlayışıdır. İkincisi, yanlış anlamalara açık yönleri bulunmasına rağmen, İslam'la uyumlu birçok unsuru barındıran Risale-i Nur'un kader anlayışı. Üçüncü ve en önemlisi ise, Kur'an-ı Kerim ve İslam'ın kader anlayışını en iyi şekilde yansıtan, dini Kur'an'dan öğrenerek, insanların duymak istediğini değil Allah'ın buyruğunu dile getiren Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün yorumudur. Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk, aynı Emeviler tarafından dinsiz ilan edilip zindanlara atılan ve zehirlenerek öldürülen İmam-ı Azam Ebu Hanife gibi, yaşarken fikirleri tam anlaşılamayan büyük bir alimdir. O, halkı Allah ile aldatmaya karşı uyarmış, Kur'an'ı referans alarak, gerçek İslam'ı savunmuş ve uydurma kadercilik anlayışına karşı mücadele etmiştir. Ancak Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'e en çok karşı çıkanlar ve onu dinsizlikle itham edenler, günümüzün Emevi damarından beslenen siyasal İslamcı, çıkarcı zihniyetidir. Bu zihniyet, tıpkı geçmişte olduğu gibi dini siyasete alet ederek insanları manipüle etmeyi sürdürmekte ve İslam'ın özüne aykırı bir anlayışı hakim kılmaya çalışmaktadır. Öztürk'ün bu zihniyetle verdiği mücadele, hem dini hem de toplumsal açıdan büyük bir değer taşımaktadır.
Olanlar hep oldu. Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler. Kader planına da inandığımız için bunun ne dünü, ne bugünü, ne yarını hiçbir zaman ne yapmayacaktır? Olmayacaktır. Bunlar her zaman olacaktır. Bunu da bilmemiz lazım. Kader planı. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır.
Bakın, Erdoğan'ın çok sık kullandığı bir kavramdır kader. Kader kavramı üzerinden insanları sevk ve idare etmek kolayına gidiyor. Çünkü o zaman izah etmek zorunda değil. Hesap vermek zorunda değil. Ben İmam Hatip Lisesi'ni dereceyle bitirdim. Erdoğan'ın kader tarifi bizim inancımızdaki kader tarifi değil. Bakın.
İki şeyi öne çıkarıyor Başbakan Ummalı Zat. Bir, olur böyle vakalar. Nihayet madenciliktir diyor. Madenciliğin, maden işçiliğinin kaderidir bu. Kader, kader kelimesi. Hep mihverde o. Bu kader kelimesini ne kadar duyarsanız dine ve Allah'a ihanetin o kadar yapıldığına hükmedeceksiniz. Çünkü bu bugünkü manasıyla kullanılan kader, Kur'an'ın kabul etmediği bir kader anlayışıdır. Emevi despotizminin, müşrik Emevi çocuklarının İslam'a sokup yönettikleri zulümleri altında inlettikleri kitleleri uyutmak için, bastırmak için kullandıkları Kur'an dışı şeytani müşrik bir kavramdır. Kur'an'daki kader tabiat kanunları anlamındadır. Bu kadar basit. İnsanın fiilleri, eylemleriyle bir alakası yok. İnsanın kaderi diye bir şey yok. İnsanın alnına yazı diye bir şey yok. Bu Emeviler döneminde tedarik edildi. Kaderle ilgili söylemleri Hasan el Basri'ye açıldığı zamanda o tabiun döneminin ittifakla en büyük insanı olan Hasan el Basri, Allah'ın düşmanları yalan söylüyor diyor Emeviler için. Aynen tabiri budur. Allah'ın düşmanlarının her devirde uzantıları olmuştur. Şuurlu veya şuursuz. Bugün de vardır. Bugün onların kader anlayışlarından birini dinledik. Birkaç sene önce tren faciasında kırk kişi öldüğü zaman da bunu dinlemiştik. Kaderleri öyleydi. Allah ile aldatmanın en sefil, en iğrenç, en aşağılık şeklidir bu. Bunlar olur diyor anılan zat, bu işin kaderi budur diyor. Burada garipsenecek bir şey yok. Değerli dinleyenlerim, şu an itibariyle iki yüz elli kişi ölmüş. Yerin altında o rakama yakın insan var. Gıdım gıdım, ufak ufak, ağır ağır, küçük küçük söylüyorlar. Alıştıra alıştıra. Olabilir, tamam. Ama o kadar daha insan var. Ve otuz saati geçti. Onların ne kadarı canlı geri dönecek? Bunu da düşünün. Böyle olduğu halde iki yüz elli insan gitmiş. Ve bu, bu işin kaderidir diyor. Kim diyor bunu? Türkiye'yi yöneten kadronun başefendisi olan kişi diyor bunu. Daha feci bir şey. Allah ile aldatmada bugüne kadar kırdığı rekorların bir yenisini kırıyor. Diyor ki Kur'an kurslarında hatimler okutuyoruz ölenler için. Neresinden tutacaksınız? Ne demek ölenler için hatim okutmak? Kur'an ölenler için hatim kitabı değildir beyefendi. Bunu sen din zannediyorsan böyle bir din yok. Bu dinin bir peygamberi var. Onun hayatında bu dediğin yok. Biz peygamberin ölenler için hatim okuttuğuna dair hurafe kitaplarında bile bir kayıt gösterin bana. Yoktur. Kur'an ölenler için hatim, afsun, üfürük kitabı değildir. Yaşayanların haklarını korumanın, emeklerine saygının kitabıdır. Sen o hakları ve emekleri ayaklarının altına alıp çiğniyorsun, efradına, ekiplerine talan ettiriyorsun. Sonra da iki yüz elli insanın arkasından adeta onlara sövercesine biz onlar için hatim okutturuyoruz. Yazıklar olsun. Senin hatimine mi ihtiyacı var onların? Ne demek hatim okut? Nereden çıkardın bunu? Onların hakları ne olacak? Onların ailelerine senin söyleyeceğin bu mu? He? Onlara cennet vizesi vermek için Allah sana mı muhtaç? Sen bir defa hatimden, Kur'an'dan bahsetmek için ağzındaki maun kirlerini temizle. O haramları temizle ağzında. Sen ve ekibin ondan sonra hatimden, matimden, bilmem neden bahset. Senin Kur'an'la caka yapma gibi bir bir yetkin, bir hakkın olamaz. Kur'an diyor ki bana tertemiz olanlardan başkası dokunmasın. Ha, bunun buldunuz kolayını. Bunu abdese indekslediniz. Abdestliysen dokunursun. Peki abdestli adamın kanında yediği haramların domuz kanı dolaşıyorsa bu adamın abdesti Kur'an'a dokunmaya ehliyet kazandırır mı? Kur'an neresinde abdestsiz olan bana dokunamaz diyor. Sizin nerenizi tutsak Kur'ansızlık musibeti melanete akıyor. Kur'an'ın dinine sizin uzaklığınız karınca yuvalarındaki karıncaların galaksilere uzaklığından daha fazla. Hatim okutuyorsunuz öyle mi? Üç hafta kadar önce senin başında olduğun meclisin kürsüsüne bir araştırma önergesi getirildi. Neydi o? Soma'da kaygı verici gelişmeler var. Can meselesi bu. Bunu tartışmaya açalım mecliste. Buydu.
Reddettirdiniz. Diyorsunuz ki ben onu okudum, o teklifi, o önergeyi. Soma ile ilgili hiçbir şey yoktu orada. Ne vardı peki orada? Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Ne vardı? Soma'da kaygı verici gelişmeler var. Bunu bir tetkike, araştırmaya, tartışmaya açalım diyen önergede ne olabilirdi başka? Peki Soma yoktu da ne vardı? Onu söyleyin. Daha vahim bir şey. Bizi ilahlaştıran yalakalarınızdan, onların en aşağılıklarından birisi şöyle bir demeç veriyor. Diyor ki önergeyi veren C H P ısrar etmeliydi. Etmedi. Yani verdiği önergede ısrar etmediği için C H P iki yüz elli kişi öldü, öyle mi? Böyle kahpe bir mantık olur mu? Siz üç yüz küsür milletvekiliyle gelen teklifi reddedeceksiniz. Sonra da iki yüz elli üç yüz kişi ölüp gidince de ısrar etseydiniz. Nasıl ısrar edecekti? Muhalefeti suçlamaya bakın. Bu en hafif tabirle çok kahpe bir mantıktır. Bu kahpeliktir. Şimdi tek çare kalıyor, hatim indirtmek. Eğer Kur'an haksa ve Cenab-ı Hakk'ın kelamıysa, ki ben öyle inanıyorum, öyle olduğuna inanıyorum. O Kur'an sizi çarpacaktır, çarpsın. O Kur'an sizi çarpsın. Sizi zaten ondan başka çarpacak bir şey kalmadı. Sizi çarpsın o. Sizi çarpsın. Kendi kullandığı tabirle Rabbin batşıyla batşetsin. Tokatlasın, vursun, vezir-ü zeber etsin. Çünkü sizin her icraatınız, her attığınız adım, her söylediğiniz kelime insana ihanet ve insan haklarını ihlal haline gelmiştir. Gökler bile şikayetçidir bundan. Hatim indirtiyorsunuz öyle mi? Nereden çıkardınız bunu? Bir cana kıyan bütün insanlığı katletmiş sayılır diyen bir kitabın müminleriyle dolu olduğunu söylediğiniz bir ülkede sizin iki yüz elli tane mazlum insanın hayatını kaybetmiş mazlum ve mağdur insanın ekmek parası için, onlar şehittir Hazreti Peygamber'in açık ifadesiyle. O insanların arkasından sizin söyleyeceğiniz bu mudur? Yani siz onları katledilmesine sebep oldunuz, azmettirici olarak, müsebbip olarak. Şimdi onlara Allah nezdinde iltimas ederek cennet mi vaat ediyorsunuz? Cennete iltimaslarında Kur'an'ı mı kullanıyorsunuz? Kur'an sizi çarpsın. Allah'ın o mazlum mağdurları cennete koymak için sizin maun haramları ile kirlenmiş ağzınızın laflarına mı ihtiyacı var? Sizde hayadan nasip yok mu? Hiç mi yok? Hiç mi yok? Bir yerde okumuştum sevgili izleyenlerim. Dört kitabın, Zebur, Tevrat, İncil, Kur'an, dört kitabın özeti şudur diyor. Bir cümle vermişti. Hiç unutmuyorum çocukluğumdan beri. Babam okutmuştu bunu bana. Büyük ihtimalle İbn Hacer el-Askalani'nin El-Münebbihat adlı küçük öğütler kitabında. Onu bana babam Arapçam gelişsin, metinlere aşina olayım diye okutmuştu, unutmuyorum. Böyle küçük bir kitap. Diyor ki, İzâ lem testahyi fasnâ bimâ şi'te. Unutmuyorum bak. on üç on dört yaşında ezberlemişim.
Hayadan nasibin yoksa istediğini yapabilirsin diyor. O haya nasıl bir haya? O Hakk'ın insanoğluna yüklediği bütün ağır emanetlerin şuuruyla vücut bulan bir hayadır. Öyle öyle rastgele bilmem ne yerken ağız, parmağımı ağzıma sokmayayım ayıp olur filan, öyle bir şey değil. O hayadan hiç nasibiniz yok sizin. Allah şahit. O zaman اِذَا لَمْ تَسْتَحْيِي فَاصْنَعْ بِمَا شِئْتَ. Ve siz de öyle yapıyorsunuz. Pişkin pişkin. Hiç. Hiç. Hakkı gasp edilmiş, tekmelenmiş, ezilmiş, mağdur edilmiş, perişan edilmiş insanlar. Bir de konuştu mu haksız çıkıyorlar. Onların üstüne gidiyorsun. Bunları sanki o kötülükleri onlar yapmış gibi doğduklarına pişman ediyorsunuz. Beyler, Allah'ı olan bir adam bunları yapmaz. Çünkü bunlar Allah'ın Allah'lığıyla asla bağdaştırmadığı şeylerdir. Allah'ın isyan ettiği şeylerdir. Allah'ı olan bir zihniyet bunu yapmaz. Tabii Allah derken ben bu Kur'an'ın Allah'ını kastediyorum. Evet, tekrar halkımıza başsağlığı diliyorum. Mazlumların acılarına iştirak ettiğimi ifade ediyorum. Onlar için dua, onların hayatlarını kaybetmelerine, ocaklarının sönmesine vesile olanlar için beddua ediyorum. Kur'an'ı, Kur'an'a iltica ederek, Kur'an'ı da bu dua ve bedduada kelamı olduğu Cenab-ı Hak adına devreye girmek üzere iltica ile faaliyete yalvarıp, yakarıp davet ediyorum. Şimdi yarınki yazımı da söyleyeyim. Yazımı yazıp göndermiştim, köşe yazımı. Onun başına iki paragraf, bugünkü hadiseyle ilgili iki paragraf eklememi istediler. Vakit de düzgündü sevgili Merdan Yanardağ. Sen bana müsaade et, ben tamamen bugünle ilgili bir yazı yazayım. Zaten düşünüp duruyorum. Yazdım. Başlığı da o hatimler sizi çarpacak. Onu da bir okuyun. Sonra tekrar bu meselelere döneceğiz. Çünkü bu basit bir olay değildir. Basit bir acı değildir. Kaza maza değildir bu. Bu kaza süsü verilmiş bir yarı cinayettir, yarı katliamdır. Ve Türkiye'yi talan ettirenlerin talan edenlere verdiği imtiyaz ve imkanların kötüye kullanılmasıyla vücut bulmuştur. Hani bir kısmı demişti ya, bu milletin A nokta nokta koyacağız diye. İşte şimdi bu millet buna cevap vermezse bu devam eder gider. Onların kimsenin hatimine matimine ihtiyacı yok. Bunlar uydurma, bunlar halkı kandırmaya yönelik yalanlardır. Kur'an'a, Kur'an hatmine saygısı olanlar Kur'an'ın insana verdiği hakları sahiplerine verirlerdi. O zaman da zaten bu felaketler olmaz. Herkesi utanmaya davet ediyorum. Hakları çiğnenenleri de Haklarına sahip çıkmaya davet ediyor. Yala, suya teslim olmasınlar. Olurlarsa işte sonu bu olur. Acıyı ilk baş gösterdiğinde göğüslemeyenler onu büyütmekten başka bir işe yaramazlar. Bir büyük sufi düşünürümüz Kuşadalı İbrahim, bin sekiz yüz kırk beştir onun ölümü. İslam düşünce tarihinde bir devrim insandır. Benim doktora tezimin de konusudur. Diyor ki, çileyi göğüslemezsen bu tepesine çıkmak zorunda olduğun yokuşu geriye yürümeye benzer. O yokuşu sana çıkaracaklar diyor. Geriye yürüyerek kendini aldatma. Bir an önce diyor göğüsle zorluğu ve çık tepeye. Bizim milletimizde böyle bir zaaf var. Ucuzu buldu mu dayanamıyor. Allah ile aldatma bilmem. Onlar, onları bizim milletimiz aptal değil. Şeytana tersine pabuç giydirir. Niçin aldanıyor? Ni aldanmış gibi görünüyor. Niye? Ucuz, kolay var orada. Kolay var orada. Yal var, yardım var, destek var, altın var, o var, bu var, var da var. Bilmiyor ki o kolaylarla çocuklarının yarınları mahvoluyor. İşte.